Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Sizler Teşkilat dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Teşkilat dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Özellikle arkadaşlar Hamdi ile Korkut sahnelerinin daha fazla artmasını isteyenler dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben açıkçası Hamdi ve Korkut'un sahnelerinin daha fazla artması gerektiğini düşünüyorum. Ve senaristimiz de umuyoruz ki sesimizi duyar ve Hamdi ve Korkut'un sahnelerine daha fazla yer verir. Peki arkadaşlar Hamdi'nin durumu ne olacak? Veda mı edecek? Ve tam, ben tabii ki de arkadaşlar Hamdi'nin veda edeceğini düşünmüyorum. Merak etmeyin yani Hamdi büyük bir ihtimalle te- teşkilata devam edecek. Hatta arkadaşlar belki de istihbarata Korkut'la birlikte de geçebilirler. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Hamdi ve e, Korkut cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.